Ne işin var senin burada?
Seni görmeden duramadım.
Burada olman çok tehlikeli. Her an biri gelebilir. Git lütfen Can.
Birazcık yanında durayım. Kokuna hasret olmak ne kadar zor bilemezsin.
Delirdin mi? Yapma.
Evet delirdim. Sana bu kadar yakın, senden bu kadar uzak olmak delirtecek beni.
Olanlardan ben memnun muyum sanıyorsun? Ama bir süre daha bir şey belli etmemeliyiz.
Tamam. Sen ne zaman dersen ben o zamanı beklerim. Ama bu arada seni görmezsem sabredemem. Yoksa çıkar meydana bağırırım. Ben Hatice'yi seviyorum diye.
Şşt, duyacaklar. Serseri.
Sen de seviyorsun beni değil mi?
Yoksa burada ne işin olurdu?
Seni göreceğim. Sana dokunacağım bu kısacık kaçamakları nasıl sabırsızlıkla bekliyorum bilemezsin. Saniyeler bile yıl gibi geçiyor.
Aslında benim için de en güzel anlar bunlar. Ama
Şşş. Öyleyse bu en güzel anları amalarla mahvetmeyelim benim güzel aşkım.
Ne? Ne zaman? Peki durumu nasılmış şimdi? Tamam. Bir gelişme olursa beni haberdar edin.
Ne oluyor İbrahim? Kötü bir şey mi var?
Ethem Vardarlı kalp krizi geçirmiş.
Ne? Nasılmış peki?
Belli değil. Daha ameliyattaymış.
Allah şifasını versin.
Yarın gidip bir geçmiş olsun deriz. Üzüldüm üzülmesine ama... Hani neredeyse ilahi adalet tecelli etti diyeceğim Nisa.